Yine şöyle bir meydanlardan birindeyiz. Programcı heykelini bulup Monster laptop açmak yanında. Al kankam al. Doya doya ya. Özgürlük Meydanı'na doğru yürüyoruz arkadaşlar. Telefondan baktım. Programmer heykeline doğru gideceğiz. Orada kafeler falan var. Orada bir çökeriz, bir şeyler yeriz herhalde. Sonra GoPro'yu şarj etmem lazım. Belki biraz çalışırız, bilmiyorum, duruma göre. Şarjımı idareli kullanmaya çalışıyorum bugün. Öyle bir şeyler yapacağız hayırlısıyla. Şimdi meydana doğru gidelim bakalım. Şu arada bir yerlerde para bozmuştuk herhalde. Mehmet'le birlikte gidiyoruz bakalım. Meydana geldik sayılır zaten. Bundan sonrası meydan. Evet, çocuklar koşuşturuyor etrafta. Burada Avrupa Birliği ile Ukrayna bayrağı var. Burası bir metro girişi arkadaşlar. Burada fazlasıyla metro giriş çıkışı var. Metro konusunda buralar bayağı iyi. Metroyu deneyimleme şansımız olmadı. Eski diyorlar biraz ama bilmiyorum. Ha, yetişirsek yaparız, yetişemezsek belki bir sonrakine ziyaretimize metrolara da bakmak istiyorum. Evet. Şimdi devam edelim bakalım. Bir de arkadaşlar elektronik elektronik sigaranın burada yaygın olduğunu ben fark ettim. Bir kısım normal sigara içiyor. Bir kısım e, ağırlıklı elektronik sigaraya dönmüş. Şimdi bir map'e bakmamız gerekiyor.
М'ясокомбінат.
Evet. Sanırım
Салтівського м'ясокомбінату. Обирайте улюблену смакоту за приємною ціною та побалуйте рідних якісною м'ясною продукцією.
burası kaldırıma geçelim.
Салтівський м'ясокомбінат. Дійсно м'ясний.
Arkadaşlar yavaştan şu an Özgürlük Meydanı'na doğru girdik. Bir yandan map'e bakıyorum ya. Yol bulmaya çalışıyorum.
Buradan sağ yapacağız. Oradan da tekrar sağ yapıp gideceğiz. Burası şu an Özgürlük Meydanı arkadaşlar. Şuradan karşıya geçelim. Evet.
Araç geliyor.
Abi araba yetmiş seksenle gelen araba durdu yani direkt ya.
Thank you. Hello. Adam bakmıyor ya. Sağa sola bakıyor.
Adam durmaz yani o hızda normalde de durdu. Yani ben gerçekten bu konuda
O da ilginç ya trafik kuralları.
dikkat ediyorlar. Evet arkadaşlar, burası Özgürlük Meydanı. Şimdi tekrar map'e bakıyorum ki yanlış gitmeyelim. Bu ara güvenlikler çok dikkat ediyor. Elimde kamera var. Ben dolanıyorum. Dilim farklı. Güvenlikler bakıyor bayağı bir. Ama kimse çıt demedi ya.
Meraktan.
Yani bakıyorlar ama turist olduğunu anlıyorlar zaten. Bırak dokunma çocuğa diyorlar herhalde. <laughs>
Kendi halinde.
Bilmiyorum. Hatta yanlış bir şey de yapmıyoruz. Yani olabildiğince insanların yüzünü çekmemeye çalışıyorum zaten. Buradan sola ayrılacağız. Arkadaşlar ben kapatır. Daha bayağı yolumuz var. Biraz yürüyelim. Bundan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yine şöyle bir meydanlardan birindeyiz. Burada bir heykel var. Ne heykel olduğunu inanın bilmiyorum. Sanırım burası üniversite. Şimdi karşıya geçeceğiz.
Five minutes later.
Devam ediyoruz yürümeye. Şöyle bir anıt var burada. Bunlara bakmaya çalışacağım. Evet, tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Burası sanırım üniversite. Şöyle bir durum var. Saçı başı dağıttık yürü yürü. Ee, telefonda çok belli olmuyor ama e, TripAdvisor'daki konumunun e, arkasındaki üniversitenin bahçesinde arkadaşlar. Burayı çevirmek istiyorum aslında. Ne üniversitesi <laughs> olduğuna. Mehmet şu an laptop açıyor. Heykelin yanında. Bence güzel bir heykel olmuş. Trip'teki sırasına bakayım.
Two thousand years later.
kırk birinci sırada. Kharkiv'de iki yüz beş listeden kırk birinci sırada arkadaşlar. Ben bir translate etmeye çalışacağım üniversiteyi. Google çevirirse tabii. Bilmiyorum, uzaktayım biraz ama. Çevirdi herhalde. Sanırım elektrik, elektronikle ilgili bir şey diyor. Şu an <laughs> Mehmet'i görüyorsunuz. Mehmet burada Monster açmış dayının yanında. Ver bakayım Mehmet, çekeyim seni.
Yan mı çekeyim, düz mü?
Aynı poz, pozu vereyim
Aynı pozu mu vereceksin? iki kilometre yürüdük bu heykele gelmek için ya. Gerçekten yorucu. Sağ olsun yolda bir e, student'a sorduk, öğrenciye sorduk. Öğrenciler İngilizce biliyor arkadaşlar burada ya. Bu, bunu keşfettik. Öğrenciler İngilizce biliyor. Ben de direkt Instagram story'mi atacağım. Bir de yanına bir oturalım bakalım. Ben de bir fotoğraf çekeyim. Şimdi fotoğraflarımı çektim, size de anlatayım. Laptopum burada. Kankamın buldum. Şöyle umarım kafasında görüyorsunuzdur. Kod yazıyor, çalışıyor, coder. Şöyle üniversite bahçesinde arkadaşlar. Bence güzel yapmışlar. Turistik olmuş. Ee, iki kilometre yürüdüm yani sırf bunun için. Güzeldi. Şimdi ufaktan biz yolumuza devam edelim. Buradan Monster beni duyuyorsa bu turistik heykelin yanında Monster laptop açtığım için bana bence sponsor olmalı. Buradan Monster severlere selam olsun. <laughs> Ukrayna Kharkiv'e gelip de programcı heykelini bulup Monster laptop açmak yanında. Şimdi ufaktan oturacak bir yer bulalım hayırlısıyla. Tekrar bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. See you next again video. Bye bye.
Tamam değil mi?
Evet arkadaşlar. Şöyle bir kankamız var. Biz ona patates atıyoruz. O patates yiyor.
Kola içer misin? Kola.
Gitmiyor ya. Onu da <laughs> boğazına kalmadıysa.
Bak bak bak. Beleşçiye bak. Beleşçi. Gel buraya gel.
Hadi al bakalım. Karga da var yerde. O çok güzel.
Oha.
Neyse biz alıştırmakla kötü yaptık herhalde bunları.
Are you hungry?
<laughs> Doymuyor.
Serçeye bak ya. Ulan ya sen de mi açsın? Yeşillik yer mi acaba?
Ha. Al kankam al. Doya doya ya. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atın, beğenin. Daha güzel videolar da gelecek. Yapacağız bakalım işler. Okey. Hadi tekrar görüşürüz. Bay bay.